çekeceksiniz gavur da siz de. Biz müminiz, ilim insanıyız, kültürlüyüz. Sense bir sıfırsın. Türkiye'yi çaldın, çırptın, soydun suvana çevirdin. Uzun yol, uzun köprü bahanesiyle. Tece halkı da uyandı. Akşener'e de yaptın. Kadını taşlattın. Koyam koymadın gideceği toplantılara önünü kestin. Antep'te her yerde kimsin be sen? Bir akademi diploman bile yok. Onayını bile alamadın. Çekil karşımızdan. Çekil Allah'ın karşısından. Allah kurutsun seni artık be. Yeter be artık. Yeter. Yeter. Bütün Türkiye ayağa kalk. Yıkın bunu. Yıkın artık. Yeter. Yeter. Anası avradı bozuk bunların ya. Fahişe çocuğu yapmaz yaptıklarını. Ey Kıbrıs ayağa kalk! Rum'u Türkiye ayağa kalksın barışçıl insanlar! Güneydeki pislik yöneticiler, papazlar da gitsin! Türkiye'yi yöneten Yahudinin köpekleri de gitsin! Yeter! İstedikleri bu dozdu! Bu dozu da aldılar! Bu ana savradı bozuklar bu dozu da aldılar! Kibarlık onu istemiyorlar! Müslümanmış. 18 daha alkollü içki fabrikası açtı Türkiye'de. Milleti alkolik etti. Zina fuhuş aldı başını gidiyor. Her gün bir kadın öldürüyor kocası. Bunlar da koltukta oturuyor. Koltuk sevdasında. Her gün bir kadın öldürülüyor. Her gün süslü emine de kendini sığmayan sarayların içinde o buz gibi saraylarda. Ne İstanbul'a İstanbul sığdılar, ne Ankara'ya sığdılar. Yediler, içtiler, götürdüler. Nalet olsun, Müslüman öyle mi be? Siz müşriksiniz, müşrik! Yedi kabilesi bozuklar. Buradayım lan, buradayım, Çık, gel. Evet kıymetli kardeşlerim, kusura bakmayın ama böyle bir cumhurbaşkanı...